Geciktim, özür dilerim.
Bu iki oldu Nilüfer. Üç olmasın.
Merak etmeyin.
Yeni bir dava geldi. Biraz sonra ifade vermeye getirecekler.
Benden yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Araştırman gereken başlıkları çıkardım. Geldiğimde bitmiş olsun. Mesai bitmeden de dosyayı hazırlayalım. Çok büyük, saygın, tabii ki zengin bir ailenin uyuşturucu kaçırdığı ortaya çıktı. İşte bunlar böyle zengin oluyorlar. Şirketle ilgili bilgi toplaman gerek. Bunları yazdım zaten. Hı hı. En ufak bir bilgiyi atlama. Ben bu tip aileleri bilirim. Ona buna para yedirip kurtulmaya çalışacaklar. Yaptıkları yanlarına kar kalacak. Ama bu sefer benim elimden kurtuluş yok. İki saate kadar işini bitirmiş ol.
Tamam Elif. Depoya da mı gelmişler? Tabii, olacak bunlar. Siz polislere yardımcı olun. Depodakilere de söyle bunu. Gerçeklerin ortaya çıkması için bu gerekli zaten. Hı? Tamam. Sen bütün toplantıları iki gün sonra yat. Şirkette işler durmasın. Bak sakın olağanüstü bir durum yaratmayın, tamam mı? Bu bizim için daha kötü olur. Tamam, acil bir şey olursa haber verin. Ben gelirim hemen. Zaten bugün uğramayı da düşünüyorum. Tamam. Hadi kolay gelsin, görüşürüz. Gökhan, herkes endişeli. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim. Orada komiser bir arkadaşım var. Ondan detayları öğrenir, harekete geçeriz.
Gökhan, sence bu olayların Berk'in geçmiş olaylarıyla bir ilgisi var mıdır?
Sanmam. Bu iş çok büyük.
Ya aklımı kaçıracağım ya. Ne demek uyuşturucu kaçakçılığı? Bizde kimse asla böyle bir şey yapmaz. Hele de Mehmet.
Ben de biliyorum hayatım. Bu işte komplo kokusu var zaten.
Perişan olmuşlardır şimdi. Hele dedem. Tansiyonu var.
İfadeleri alındı mı?
Alındı.
Nedir abi o zaman durum?
Allah sen de biliyorsun bu işleri. Durum çok karışık. Hatay'dan gelen şoför belli tırıvırı, maşa yani. Ne taşıdığını bırak, dünyadan haberi yok. Asıl diğer şoför, Hidayet midir nedir onu bulmak gerek.
Ay affedersiniz Gökhan, dedem fenalaşmış.
Tamam canım, şimdi göreceğiz. Komiserim bize yardımcı olacak.
Çok sevinirim.
Bahar Hanım, benim sevkiyatlarla ilgili araştırma yapmam gerekiyor. Bazı dosyalara izninizle göz atmam gerek.
Tamam, hangi dosyaya ulaşmanız gerekiyorsa siz Şükrü Bey'le görüşün. O size yardımcı olacak. Ailemi buradan kurtarmak için ne gerekiyorsa yapalım.
Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Asıl dava açılınca savunmamızı hazırlayacağız.
Peki bugün kaçta çıkarırız? Yani biliyorsunuz kefalet falan hiç önemli değil.
Onlar gözaltındalar Bahar Hanım. Elimizden geleni yaptık. Ama bu gece buradalar. Nöbetçi mahkemede yarın. Dua edelim tutuksuz yargılansınlar.
Ne demek yani? Öyle bir ihtimal de mi var?
Hı hı. Hem de çok yüksek.
Peki ilk dava ne zaman olur?
Ee, iki haftadan önce mümkün değil.
Ne yani? O zamana kadar burada mı kalacaklar?
Hayır, yani tutuklu yargılanırlarsa cezaevine giderler.
Yediye dört. İçeriye girmeden önce muayene eden doktor da tansiyonu düşük demişti. Hastaneye götürseniz iyi olur.
Tamam. Ne gerekiyorsa yapalım.
Bir sedye falan getirebilir misiniz?
Bakayım.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Rahat bırakın beni.
Hayır, o ne demek dede? Tabii ki gideceksin.
Hayır. Ailem buradayken hiçbir yere gitmem ben. Koyup kaçmam. Ölecek dahi olsam burada kalacağım.
Dede yapma.
Abla.
Berk. Biz dışarıda görüşemez miyiz?
Çok zor.
Neden ama? Kardeşimi, ailemi daha yakından görmeye hakkım yok mu?
Abla sakin ol, iyiyiz biz.
Bahar, Bahar. İyiyiz biz. Merak etmeyin bizi. Sen evdekilere sahip çık, tamam mı? Bir de buraya gelmelerini engelle, bizi böyle görmesinler.
Sen dışarısını merak etme. Siz iyi olun yeter.
Canım.
Ben Gümüşlerle de ilgileneceğim.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Gökhan'cığım.
Sağ ol Gökhan'cığım, sağ ol.
İyi misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Hayır ablacığım. Hiç merak etme. Paşalar gibi bakıyorlar bize.
Ben sizi burada bırakıp nasıl gideceğim?
Aman abla. Altı üstü bir göz altındayız. Akşama kalmaz bırakırlar bizi, merak etme sen. Öyle değil mi?
Nöbetçi mahkeme yarın sabah. Yarın sabaha kadar çıkmanız mümkün değil.
Ama yarın sabah çıkacağız değil mi?
Aslında...
Tabii ki, tabii ki. Bunun için elimizden ne gelirse yapacağız. Merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Rahatsızlanmışsınız biraz. Şimdi nasılsınız? Ben sizin için hemen bir doktor gelmesini sağlayacağım.
Ben Allah'tan gayrı hiçbir şeyden korkmam kızım. Beni hiçbir şey yıkmaz. Ama bana dede demezsen işte o zaman yıkılırım. Beni affedebilecek misin kızım?
Evet dedi. Çıktılar mı yoksa açmıyor? Ha, Gümüş nasılsın?
İyiyim sağ olasın. Sen nasılsın?
Gümüş, ben şimdi karakoldayım.
Gördün mü onları peki? İ iyiler mi?
Merak etme, hepsi iyi.
Ah, merhaba. Merhaba komiserim, nasılsınız?
Yok bir şeyleri.
Tamam biz de geliyoruz zaten şimdi.
Ben de tam onu diyecektim. Boşuna gelmeyin, göstermiyorlar.
Nasıl göstermiyorlar ya?
Ee, karakolun amiri bu konularda çok hassas.
Göstermiyorlar. Ee, onları göremedikten sonra buraya gelmenin de bir anlamı yok değil mi?
Ben bir kere görmezsem içim rahat etmeyecek Bahar.
Ay Gümüş, bir kere de sözümü dinle.
Bahar anlamıyorsun. Ben geliyorum. Hadi görüşürüz orada, tamam.
Tamam Gümüş, peki.
Siz yine bir tekrar arayın isterseniz. Ha?
Tabii.
Bahar aradı şimdi. Ben Mehmet'in yanına gidiyorum. İsteyen gelsin hadi.
E hadi gidelim.
ben De, ben de geliyorum.
Ya, üzerimize bir şeyler alalım değil mi ama?
Bir sorun gelmeyecek mi acaba?
Kimse bir açıklama yapmayacak arkadaşlar.
Bakın bir sürü haber var. Bir açıklama gelmeyecek.
Evet.
Özellikle mi kaçıyorlardı?
Ya arkadaşlar ne laf anlamaz insanlarsınız. Bu insanlar çok iyi insanlar. Çok istiyorsanız bunu yazın, tamam mı?
Gelmesi lazım.
Bir yolu açar mısınız? Arkadaşlar lütfen yolu açar mısınız? Arkadaşlar, arkadaş lütfen.
Çekmeyin.
Lütfen. Arkadaşım bir saniye, bir saniye yolu açar mısın? Lütfen.
Mehmet Bey sizin eşiniz.
Arkadaşlar lütfen.
Kocanızın uyuşturucu işinden haberiniz var mıydı?
Kocamın uyuşturucuyla falan hiçbir alakası yok.
İzin verir misiniz?
Arkadaşlar lütfen.
Size yanlış bilgiler ulaşmış sanırım. Şirketimizin ne uyuşturucu ne de mafya ile bir ilişkisi yoktur.
Anne ben de geleceğim.
Kızım gelemezsin.
Lütfen.
Olmaz hayatım. Bak okula gitmen gerekiyor. Tamam?
O zaman bunu babama ver. Orada tek başına korkmasın.
Canım kızım. Tamam. Hadi bay bay.
Çok yakında gerçekler ortaya çıkacaktır. Teşekkür ederiz.
Ben Mehmet istedi diye öyle söyledim.
Abi.
Nilüfer?
Nilüfer, ne işin var senin burada?
Sizin davaya yanında çalıştığım savcı bakıyor.
Ah, buna çok sevindim.
Aslında çok sevinecek bir durum değil. Adam biraz gıcık. Yani işinde çok titiz.
Bizim şansımıza tabii.
Ama merak etmeyin, elimden geleni yaparım. Henüz bilgi toplama aşamasındayım.
Tamam canım, bizim çıkmamız gerekiyor. Sen bir şeyler öğrenirsen bizi ararsın.
Tamam, görüşürüz, sonra.
Görüşürüz.
Bahar neredeler? Buradalar mı?
İçerideler. Bu ne hız?
Söylesene Bahar.
Evet evet içerideler, biraz sakin olun.
Bahar gördün mü başımıza gelenleri? Gösterirler değil mi Engin Bey?
Merak etmeyin Şerif Hanımcığım. Ben şimdi en yetkili kimse onunla görüşeceğim.
Ee, Engin Bey çok düşüncelisiniz ama biz Gökhan'la ayarlarız. Yapılacak her şeyi biz yapıyoruz. Bu olay aile içinde kalsa daha iyi.
Ben sizi yalnız bırakayım o zaman. Gümüş beni gelişmelerden haberdar edersen sevinirim.
Tamam sağ olasın.
Tekrar geçmiş olsun. Saygılar.
İyi günler.